Efendim merhabalar. Batı Yakası'nın kıymetli izleyenleri, bugün varlıkla yokluk arasında bir dünya, üç günlük dünya diyoruz. Bugün özellikle hayatın bizi içine soktuğu bir takım girdapları, bir takım sıkıntıları ve problemleri nasıl karşılamamız gerektiği, bununla nasıl baş etmemiz gerektiği, psikolojik ve sosyolojik olarak nasıl davranmamız gerektiği ile ilgili bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu hafta konumuz varlıkla yokluk arasında üç günlük dünya. Peki varlıkla yokluk arasında üç günlük dünya dediğimiz şey nedir? Üç günlük dünya nedir esasında? Diyerek başlamadan önce, öncelikle Yusuf kardeşim tekrardan yine güzel bir haftada birlikteyiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Gayet iyiyiz. Çalıştık derslerimize yine.
Eyvallah.
<laughs> Hazırlandık. Ee, inşallah konuşacağız. Çok güzel e, hazırlıklar yaptık. Tüm seyircilerimiz bizi sonuna kadar izlesin diyoruz.
Eyvallah. Şimdi neden üç günlük dünya diyoruz? Peki ya üç günlük dünya dememizin sebebinin tam olarak birinci gün doğum, ikinci gün evlilik, üçüncü gün ölüm olduğunu biliyor muydunuz? Diyerek böyle bir başlamak e, istedim. Yusuf Bey, e, ne düşünüyorsunuz varlıkla yokluk arasında üç gün dünya deyince?
Efendim dünya üç günlüktür. Doğmak, nikahlanmak ve ölmek. Normal şartlarda. Ama biz ölümün sonrasına da <laughs> inandığımız için, ahiret inancımız da olduğu için ona dönük bir hazırlığın içerisindeyiz. Bu dünya bizim için bir e, geçici mekan. Burada aslında üç günlük dünya demelerinin sebebi buranın geçici olduğunu, ahiret hayatının olduğunu anlatmak için üç günlük dünya demişler. Ve bu dünyada en önemli üç gün var bir insan için. Bunu da az önce zaten ikimiz de ifade ettik.
Dile getirdiniz. Evet.
İnsan bu üç günü çok iyi yaşarsa, çok iyi geçirirse devamı da öyle olur. Ne diyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz. Rabbim iyi yaşayıp iyi ölmeyi ve iyi haşrolmayı nasip etsin.
Amin. Amin. Yani hakikaten arkadaşlar, şimdi bir tefekkür ederseniz siz de anlayacaksınız ki ee, Şunun şurasında hayatımızın ne zaman noktalanacağı, ne zaman biteceği, hiçbirimiz bunu bilmiyoruz. Ve yaşadığımız anın, yaşadığımız dakikanın e, kıymetini bile bilerekten hareket etmemiz gerekiyor. Hatta biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim, Selimi mahlasıyla çok güzel beyitler ve şiirler yazmıştır. Bu şiirlerin birinde şunu söyler. Der ki, padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden âlâ imiş. Yani sen padişah olmuşsun, sen yönetici olmuşsun, sen komutan olmuşsun, senin altında dolaşan, çalışan yüzlerce, yüz binlerce insan olmuş. Hiçbir şey fark etmez. Bugün senin de varacağın yer üç metrelik mezar, bir başkasının da varacağı yer üç metrelik mezar. Bunun farkında olarak yaşamanın kıymetli olduğuna inanıyorum.
Eyvallah. İnsan o yere gideceği yeri bilmeli ve gideceği yere hazırlık yapmalı.
Evet.
İnsanın hayatı aşamalardan oluşur. İnsanın hayatı aşamalardan oluşmalıdır. Nedir bu aşamalar? Bir defa niyet hayır olmalı. Niyet hayır olursa akibet de hayır olur.
Akıbet hayır olur.
Akibet ne demek? Sonuç, son, gelecek.
Evet, gelecek.
Niyet, fıtrat, gayret, istikrar ve yol arkadaşı.
Evet. Yol arkadaşım.
Biz niyet edeceğiz. Fıtratımızı bozmadan o yolda gayret edeceğiz, istikrarlı bir biçimde. Ve bunu yol arkadaşıyla taçlandırırsak, az önce de ifade ettiğimiz üzere ikinci gününde dünyanın o yol tabi tabi tadından yenmez olur, güzel olur.
Tadın ya tadından yenmez onun. <laughs> Evet.
Rabbim bu aşamaları hayırlı bir biçimde aşmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Yani e, şimdi ben şeyi çok kullanırım. Eve dönüş yolculuğu daima hüzünlüdür. O yolculuğun, o yolun sonunda varacağınız bir kişi olmadığı takdirde. İşte eş diyoruz ya, evlilik diyoruz ya, hakikaten bu o kadar kıymetli ve hayatın bir anlamda anlam, hayata anlam katan, hayata mana katan çok kıymetli mihenk taşlarından biri olarak görüyorum ben nikahı, evliliği, o evlendiğin şahsı. Ee, bu çok kıymetli. Bunun farkında olarak yaşamak çok değerli.
Tabi. Şimdi ben e, şu duayı çok duyuyorum. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah iyi insanlarla karıştırsın.
Şimdi aslında edilmesi gereken dua karıştırsındır, karşılaştırsın değil. Karıştırmak ne demek? İşte evlenmektir. Çor çocuk sahibi olmaktır. İyi insanlardan olmasıdır. Karşılaşırsın, selamun aleyküm, aleyküm selam, bitti. Ama karışırsan onunla evlenirsin, onunla iş yaparsın, onunla çocuk sahibi olursun, onunla farklı şeyler olur. Onun gibi çocuklar olur. İşte o yüzden karışmak ve karşılaştırmak arasındaki farkı da böyle ifade etmiş olayım.
Geçenlerde kendisiyle hasbihal ettiğim, sohbet muhabbet ettiğim bir arkadaşım bana şunu söylemişti. Recep demişti. Hakikaten bir yaştan sonra e, sükunetin, teskinliğin, sakinliğin seni ve senin ruhunu huzura kavuşturacak bir eşin farkına varıyorsun. Onun kıymetinin farkına varıyorsun diyordu. O kadar çok kıymetli, o kadar çok değerli ki. Bugün ben gençlere bir bakıyorum. Kendi akranlarıma bir bakıyorum. Hakikaten bunun farkında değiliz. Bunu çoğu zaman unutabiliyoruz. Bunu çoğu zaman unutuyoruz. Bu o kadar çok kıymetli, o kadar çok değerli bir şey ki. Allah sizleri ve bizleri ruhlarının kendileriyle teskine olacağı bir şahısla karşılaştırsın,
Karıştırsın.
karıştırsın.
Eyvallah. Şimdi e, ben olayı biraz daha farklı boyutlara çekmek istiyorum.
Lütfen.
Önümde iki tane şiir var.
Of, hadi bakalım.
Bu iki şiiri ve iki şairi mukayese etmek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Bir şair der ki, yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün, delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya, ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Diğer şairin de dizelerine değinmek istiyorum. Ondan sonra ikisini mukayese edeceğim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır, yoktan da vardan da ötede bir var vardır.
Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip <clears throat> söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende bir anahtar vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim. Şimdi yaş otuz beş yolun yarısı eder diyen şairimiz Cahit Sıtkı Tarancı otuz altı yaşında hayatını kaybetti.
Kaybetti.
Fakat
Uzatma dünya.
uzatma dünya sürgünümü benim diyen Sezai Karakoç üstadımız seksen küsür yaşında hayatını kaybetti.
Sezai seksen.
Şimdi mukayese ettiğimizde Rabbimin hikmetinden sual olmaz. Bir taraftan üstad yalvarırken benim dünya sürgünümü tamamla diye, bir taraftan da yaşamayı belli bir yaşın tam ortasında olarak tanımlıyor.
Evet. Hakikaten çok ilginç ve farklı bir e, örnek, tevafuk. E, yani yaşadığımız her anın kıymetini ve değerini çok iyi bilerek yaşamak ve ona göre davranmak gerekiyor. E, ve aşkın ve sevginin ve muhabbetin kıymeti tartışılmaz. Fuzuli bir beyitinde şöyle ifade eder. Aşk imiş her ne var ise bu alemde, ilim bir kîlu kal imiş der. Yani bu alemde görüp gördüğümüz her ne var ise bir aşktır. Yaşam, hayat, varlığımız bir aşktır der.
İlim ise öğrendiklerimiz, ne bileyim anlattıklarımız esasında bir laftan ibarettir der. Şimdi bu noktada özellikle biz hayatımızı, üç günlük yaşadığımız bu dünyayı ne kadar anlamlandırırsak, ne kadar katma değer sağlarsak, insanlara ne kadar faydalı olursak ki insanların en hayırlısının insanlara en faydalı olandır hadisine biz iman ediyoruz. Bu noktada bizim için hayat o kadar daha güzel olacaktır. O kadar daha güzel yaşanacaktır diyoruz.
Eyvallah.
Efendim, bugünkü söyleşimizi esasında bitirmeden evvel son olarak varsa sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz üç günlük dünyayı böyle bitirmiş olalım.
Efendim ben yine e, mısralardan ilerlemek istiyorum. Mısralar benim aşkımdır, sevdamdır. E, aşık olduğum bir harekettir, hakikattir. Der ki şair, geçtim dünya üzerinden, bir ömür nefes derinden. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Kıymetli dostlar, yolun sonu görünüyor. Gidecek tek yerimiz var, o da ahiret. Önemli olan bu dünyada ekip, ahirette biçmektir. Bizler bu dünyada ekmeye niyet ettik, ekmeye gayret ettik. Fıtratımız bozulmadan istikrarlı bir biçimde kıymetli yol arkadaşlarımızla bu yolculuğa devam etmeyi planlıyoruz. Tabii ki bu yol arkadaşlığında sizler de bizimle yer alabilirsiniz diyelim. Sözü ben sevgili dostum, sevgili kardeşim Recep Çetin Bey'e bırakıyorum.
Eyvallah, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi programımızı şu güzel bir dörtlükle bitirmeyi istiyorum. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan, der şair. Bu hayatı güzel, hayırlı ve iyi bir şekilde geçirmeniz dileğiyle. Kalın sağlıcakla.